Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bangladeş Ordusu, otuz bir Ocak ila iki Şubat iki bin yirmi üç tarihleri arasında Cox's Bazar şehrindeki Şilkale atışlı test sahasında Roketsan T R G üç yüz Kaplan güdümlü topçu füzesinin test atışlı testlerini icra edecek. Hali hazırda Bangladeş Kara Kuvvetleri'ne on sekiz adet T R G üç yüz çok namlulu roket atar sistemi teslim edildi. Bangladeş geçtiğimiz dönemde Roketsan T R G üç yüz Kaplan ve T R G iki yüz otuz güdümlü topçu füzelerini tedarik etmişti. iki bin yirmi bir yılında Bangladeş'in T R G üç yüz Kaplan fırlatma araçları Bangladeş'in Bağımsızlık Günü töreninde görücüye çıkarken Kasım iki bin yirmi ikide ise T R G iki yüz otuz füzelerine ait görseller paylaşılmıştı. T R G üç yüz Kaplan füzesi, yüksek isabet ve tahrip gücü sayesinde yirmi ila yüz yirmi kilometre menzildeki yüksek öncelikli hedefler üzerinde etkili ateş gücü yaratmaktadır. Kaplan füzesi, Roketsan tarafından geliştirilen K artı silah sistemi ve çok maksatlı roket sistemi ile uygun arayüzlere sahip farklı tipteki platformlar üzerinden atılabilmektedir. Uygun hedefler. Yüksek doğrulukta tespit edilmiş hedefler, topçu ve hava savunma sistemleri, radar mevzileri, toplanma bölgeleri, lojistik tesisler, komuta, kontrol ve haberleşme sistemleri, yüksek öncelikli diğer hedefler. Sistem özellikleri. Kanıtlanmış muharebe yeteneği, yedi yirmi dört her türlü hava ve arazi şartında kullanım, atışa hazır, yüksek doğruluk, düşük istenmeyen etki, uzun menzilli hassas vuruş yeteneği, aldatma ve karıştırmaya karşı çözümler.